Where are you going, baby?
Sen burada kal baby. You stay here. Wait for me. Ben bizimkileri yan komşudan toparlayıp geliyorum. I will be back soon. Okay. Bye.
Bye, bye, bye. See you.
Neden bütün paketi çaydanlığın içine boşaltırlar ki? Sanki nelemi tomurcuk çayı bu be. Çay kaşığının yarısı kadar koysalar relax olmalarına yeterdi zaten. Aşırı dozdan çok fazla relax olacaklar şimdi. Bir de üstüne komşuya misafirliğe gittiler. İyice rezil olacaklar el aleme. Ondan sonra da sanki ben onlara kötü bir şey içirmişim gibi günlerce bizim kuzunun çenesini çektir artık. Aa, benim motor nereye gitti ya? E ben buraya bağlamamış mıydım motoru sabah? Aa, motoru götürmüşler. Motoru götürmüşler, mahvoldum ben. Eyvah, ne yapacağım ben ya? Polis, polis aramam lazım. Sabah on gibi motoru evin önüne bağlamıştım. Ondan sonra da yeğenimle çarşıya kadar çıktık. Eve de Özcan dayı tünelinden, e, arka kapıdan yani, evin arka kapısından girdik. O yüzden motor hala evin önünde mi değil mi göremedim. Az önce de bir baktım, motor yok.
Anlıyorum. Aracın ruhsatını ya da kimliğinizi rica edebilir miyim?
Ruhsat kim? Ah, evden can havliyle fırladığım için cüzdanımı almayı unutmuşum iyi mi? Hay Allah ya.
Çok üzgünüm beyefendi. Yanınızda kimliğiniz ve çalınan aracın ruhsat bilgileri olmadan herhangi bir işlem yapamam.
Nasıl yapamazsınız ya? Ya çalınan benim cüzdanım olsaydı, kimlik de onunla birlikte gitseydi? Ya da arabam çalınsaydı, ruhsat onun torpido gözünde olsaydı? Motosikletimin plakasını verdim işte. Danimarka plakası var üzerinde. Oradan bulamaz mısınız izini?
Peki. Siz burada biraz bekleyin. Ben amirimle konuşup geleyim.
Tamam.
Memur bey, memur bey. Benimle kimse ilgilenmeyecek mi acaba? Ben de kapkaça uğradım. Arabamdan çantamı çaldılar.
Biraz bekleyin hanımefendi. Bir arkadaşım sizle birazdan ilgilenir.
Ama zaten yarım saattir bekliyorum ben burada. Hem bu beyefendi benden sonra geldi. Onu hemen aldınız.
Olur mu hanımefendi? Ben sizden önce geldim. Siz benden sonra geldiniz.
Siz bana yalancı mı diyorsunuz beyefendi?
Yok estağfurullah. Ben sadece gerçeği anlatmak için size...
Beyefendi, bana böyle hakaret edemezsiniz, tamam mı? Hem gelin böyle yerimi kapın hem de terbiyesizlik yapın.
Nereden çıkarıyorsunuz hanımefendi? Neden ben size öyle bir şey yapayım? Gerçekten ben sadece geldiğimde sizi burada...
Tamam beyefendi, tamam. Keser misiniz artık? Lütfen uzatmayın. Size şikayet etmek zorunda bırakmayın beni sonra. Öf!
Hasbinallah.
Efendim?
Efendim?
Siz bana küfür mü ettiniz yine?
Yo.
Yok böyle içinizden sanki bana bir şeyler saydırdınız da. Duydum ben onu, duydum.
Ne saydırması hanımefendi? Hasbinallah dedim sadece.
O daha fenaymış. Terbiyesiz, ahlaksız seni.
Hasta mıdır nedir ya?
Bak hala.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.